Yavrum, yoruldum. Çok yoruldum.
Ay kahretsin, yine bir gün çok kaslıyım.
<laughs> Maşallah.
Video mu çekiyorsun sen, şey mi yapıyorsun?
Video çekiyorum yavrum. Ay ayol dağ başı mı burası?
Söylesene başta. Öyle değil bak. Aa, ayol dağ başı mı burası be? Evet, dağ başı.
Evet bak.
<laughs>
Bak gelenlere bak. <laughs> Ay çok şirinler.
Yavru ceylan gibi seker, seke seke çaydan geçer.
Hoş geldiniz. Bizim bu arada motorlarımız da orada.
Naza gelir ayağına takar, hal hal. Yavrum şunlar koç mu?
Vallahi koç da var içinde, kuzu da var. <laughs> Çok güzel. Evet, yeşillikleri biz görünce yayıldık.
Yoldan geçiyorduk, ormanı görünce sevdiğimiz en çok şeylerden biri yeşil olunca yeşile yayıldık.
Yayıldık. Evet, bu arada bak tüylerini kırpmışlar onların.
Sedat abinin köyündeyiz bu arada.
Aa, Sedat Bey'in köyünde miyiz?
Sedat abinin köyündeyiz. Sedat abiye de buradan selamlar.
Sedat abicim selamlar. Selamlar, sevgiler. Allah, kuzular geçiyor meğleyerek. Biz burada yaylıyoruz dinlenerek. Ablamız gidiyor.
Teyzeyi rahatsız et. Vallahi teyzeyi rahatsız et.
Allah, tam böyle motorla gezme havası. Pandeminin tamamen kapanmasını bekliyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah iyi olacağız.
Ee, bu teyze çobansa niye kuyla, koyunlarını bırakıp gitti?
İnekleri var orada.
Hı, ayağım.
Orada ineklerle geldi. Koyunlar başkasının.
Aa, etraf çoban dolu ya.
Benim de hayalim koyunlar.
Çobanlık mı?
Çobanlık.
Ben sana şey de alırım, o çobanların giydiği şey var ya.
Ha şey, evet çok güzel o.
Ne onun adı? Urgan mı?
Bilmiyorum onun bir adı.
Ondan da alırım ben sana. Ama koyunları kasaba satmak koşuluyla şey yapabiliriz çobanlık.
O zaman yok, sat.
Ya biz koyun satmayacağız mı biz?
Yok, hiç satmayacağız.
E, çoban satıyor.
O onun problemi.
O zaman çoban olmaz sen.
Niye?
Çobansan kasaba koyun satacaksın.
Satmayacağım. Beslediğim hayvanları kesime gönderemem.
Kasap gelince de böyle bakacağım bak. Bunları diyeceksin ne beslemişim, löp et var bunlarda diyeceksin. Bunları al diyeceksin.
Al demem. Günah değil mi? O kadar emek veriyorum ben, bakacağım onlara.
E yavrum o zaman köfte yemeyelim. Az önce kavurmayı yerken öyle demiyordun hiç.
O ayrı.
<laughs>
<laughs> Karnım acıkmıştı. O ayrı. Neyse biz gidiyoruz uyumaya, yaylamaya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.